Herkese selamlar, ben Mikdat Balta. Bugünkü videomuzda size kaykay zımparası nasıl çekilir onu göstereceğim. Kullanacağım deck Kit markasının Coca-Cola serisi. Zımpara olaraksa SBC'den almış olduğum Madness markasının spiralli zımparasını tercih ettim. Evet, jiletlerimi de çıkartıyorum. İlk baş zımparamızı açıyoruz. Ardından ben zımparamı tam kaykayın ortasına yerleştirmek istedim. Bunun için <laughs> biraz uğraştım, görüyorsunuz. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli şey, bir kenardan başlıyorsunuz. İlk baş ortadan kenarlara doğru hava kabarcığı kalmaması gerekiyor. Bakın şurada hava kabarcıklarını çıkartmaya çalışıyorum. Ardından kalan hava kabarcıklarını almak için zımparamızı çıkarttığım o kağıttan parlak kısmıyla üstünden geçiyorum bu şekil. Böylece mümkün olduğunca hava kabarcıklarını engellemiş oluyoruz. En son gözüküşü bu şekilde. Ardından jiletimizi elimize alıyoruz ve tam o konkev kısımlarından, eğimli olan kısımlardan çizikler atıyoruz. Çiziklerimizi attıktan sonra elimize metal bir cisim alıyoruz. Ben burada <clears throat> alyanımı kullanmak istedim. Zımparamızı belirliyoruz çizgilerini. Bu sayede daha rahat keseceğiz. Siz de birlikte farklı herhangi bir metal cisimde kullanabilirsiniz.
Selam, ben ses efekti Miki. Burada canın sıkılmasın diye şarkı söyleyeceğim.
Ardından jiletimizi tekrar elimize alıyoruz. Böyle 45 derecelik bir açı olacak şekilde tahtaya da dokundurarak kesmeye başlıyoruz. Burada bu zımpara benim elime çok yapıştı. O zımpara kısımlarını kaldırmanız gerekiyor yukarı doğru. Yoksa aynı bu şekilde jiletinize veya elinize yapışabilir. Bir keresinde duvara bile yapıştı. Tek bir çizgi olacak halde bu şekilde kesiyoruz. Gördüğünüz gibi orada tahtama da yakınlaştırmışım jiletimi. Evet, tekrar zımparayı kaldırıyorum daha rahat kesebilmek için. Bu açılı olan kısımları kesmek bir tık daha zor. Düz olan kısımlar çok rahat kesiliyor.
Kurtuldun sandın değil mi? Seni şanslı araba. Çılgın zımpara her yerde.
Bu kestiğimiz parçaları saklıyoruz. En son işimize yarayacaklar. Evet, son kalan kısımda kesip kesim işlemini bitiriyoruz.
Tekrar geldim.
Kestikten sonra şu tarz şeyler kalabilir. Bunları da yine aynı şekilde jiletten düzeltebilirsiniz.
Evet, tüm işlem bitti. En son görüntü de bu şekilde. Yani bence güzel oldu. Bir 15 dakika kadar uğraştım bunu yapmaya. Evet, şimdi o sakladığımız zımpara parçalarını alıyoruz ve tahtamızın kenarından zımpara kısımlarını bu şekil zımparalıyoruz. Bunu yapmamızın nedeni şu: İlerleyen zamanlarda o zımparanın o kısımlardan açık vermemesi için hani oraya bir tık yapıştırıyoruz ve inceltiyoruz o kısımları. Ardından yine parlak kağıdımızı aldım ve kalan hava kabarcıklarını da atıyorum.
Böyle. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bye bye.